Arkadaşlar merhaba. Bugün Bilgi Sarmal'dan aldığım AYT fonksiyon sorusunu çözüyorum. F fonksiyonu her x eleman 0-3 aralığı için fx eşittir 2x artı 1 biçiminde tanımlanıyor ve her x gerçel sayısı için fx eşittir fx artı 3 eşitliğini sağlıyor. Buna göre f6 artı f7 artı f8 toplamı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar burada fx'in değeri fx artı 3'müş, yani 3 3 artarak devam ediyor. O halde şöyle bir şey yapacağım ben. F6 için bakarsam f6 aslında hani 3 arttığı için mesela F9'a eşit olur. Tersini azaltırsam f3'e eşit olur. F0'a falan eşit olabilir. Ama 0 aralığımızda yok. O halde sileceğim. 9'da zaten göstermek için vermiştim. Kullanmayacağım. F3 kullanacağım burada. X 0-3 kapalı aralığında olduğu için. 0 açık aralığı, 3 kapalı aralığı. F7 için arkadaşlar yine 3 azaltarak gideceğim. F4. F4 aralığımda yok. F1. 1 aralığımda. O halde F1'imi kullanacağım. Sonrasında F8 var arkadaşlar. Onda da yine 3 azaltıyorum. F5. Tekrardan 3 azaltıyorum aralığımda olmadığı için. 2. Burada da F2'yi kullanacağım arkadaşlar. O halde arkadaşlar toplayarak devam ediyorum. Fx 2x artı 1'e eşitmiş. O halde F3 için 2x artı 1'in değeri 7 olacak. F1 için şöyle 2 çarpı 1 artı 1'den 3 olacak. F2'nin değeri ise sonuncu için artık yazıyorum. 2 çarpı 2 artı 1 ve 5 olacak. Bizden bunların toplamını istiyordu. Cevabım 15 arkadaşlar ve C seçeneği.